on dokuz basamaklı telefon kontrollü akıllı sistemimiz hazır. Röleli bir sistem. iki yüz yirmi voltla çalışır. Bura e, adı besleme adaptörü iki yüz yirmi volta bağlanacak. Sensörlerimiz uzatılacak. Gördüğünüz gibi iki tane sensör, bir alt basamak, bir üst basamak. Bu da yedek sensörümüz. Bu telefon kontrolümüz. Bu işlemcimiz. Röle takımlarının e, faz değil de nötrü buraya bağlasak daha iyi olur. Nötr buraya gelecek. Faz direkt spotlara gidecek. Açık olan kontaklarda her spottan birer tane kablo gidecek. on dokuz tane sıralı adım takipli röle takımı Emrah Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Buradan e, tara diyoruz. Sistem bulacak. İki tane sensörümüz var. Sensörler uzatılacak. Rölenin bağlantı noktası var. Sadece on iki volt giriyoruz buraya. Sistem kendi enerjisini alıyor. Kartın da elektriği buradan geliyor. Bu telefon kontrolümüz. Buradan devam et diyorum, merdivene bağlan diyorum. Gördüğünüz bağlandı. Devam et. Buradan tüm merdivenleri açıp kapatabiliyorum. Spot aydınlatma. Bu rölenin iki yüz yirmi volt çıkışı bura. Yani nötr buradan girecek. Açık kontrollerden çıkacak. Buradan kapatıyorum. Buradan merdiven hareketlerini verebiliyorum. Buradan istersek sistemi hızlandırabiliyorum. Hızlandırdım sistemi. Evet, sistem hızlı bir şekilde çalıştı. Tekrar hızlı bir şekilde sönüyor. Müşterimiz on dokuz basamak istediği için on dokuz basamak programladık. Yani burada yirmi tane röle kanalı var ama on dokuzunu kullanılıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, buradan animasyonlar verebiliyorum. Bu kara şimşek animasyonu aşağı yukarı akar. Buradan daha değişik animasyonlar var. Spotlara bu şekilde animasyonlar verebiliyoruz. Ya da yukarı akan lamba, aşağı çıkan lamba gibi bu şekilde değişik animasyonlarımız var. Evet, kapattım. Buradan hangi sensörden hareket algılanmışsa o sensörden sırayla yanar. Tekrar sırayla söner. Evet, şimdi e, bu sensörden hareket verdim. Sönsün. Gördüğünüz gibi en hızlı aldığım için e, hemen geri sönüyor. Telefondan yanma hızını ayrı, yanık kalma süresini ayrı, sönme hızını ayrı programlayabiliyoruz. Evet, şimdi diğer sensörden hareket verdim. Gördüğünüz gibi. Bakın. Yavaşlatıyorum. Yavaşlattım. Gördüğünüz gibi birdenbire yavaşladı. Tekrar hızlandırdım. Telefondan yanma hızı, sönme hızı, yanık kalma süresi hepsini ayarlayabiliyoruz. Ayrıca telefondan tüm lambaları açıp kapatabiliyoruz. Telefondan röle sayısını değiştirebiliyoruz. Evet, Emrah Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Telefondan basamak sayısını programlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan gelişmiş ayarlara giriyoruz. Şifresi bir iki üç dört. Onayladım. Tamam dedim. Buradan